Kıymetli hemşerilerim, Ali Uzun'u sizler büyüttünüz. Ali Uzun'u sizler okuttunuz. Ali Uzun'u sizler bir yerlere getirdiniz. Kıymetli hemşerilerim, bizler dedikoduya inanmayız. Bizler icraata bakarız. Ali Uzun camiye hoca olmaya değil, Ali Uzun cemevine dede olmaya değil, Ali Uzun kiliseye papaz olmaya değil, Ali Uzun sizlere vefa borcunu ödemeye geldi. Bizler bu işe atılırken hep büyük düşündük. Kahramanmaraş büyük şehir oldu, büyük düşünmemiz gerekiyor. Büyük projelerle geliyoruz. Büyük şehirden profesyonel proje ekibimizi getirdik. Şunlara bakın, mühendisleri getirmiş dediler. Akıllarının ucundan geçmez, hayal bile edemezler onlar. Ben sizlerle gurur duyuyorum. Bizler büyük şehir olması hasebiyle şu Nurhak'ta artık her yer Nurhak, Maraş'ta artık her yer Kahramanmaraş. Kahramanmaraş'a, büyük şehire ne hizmet yapılıyorsa inanın Nurhak'ımıza da o hizmetler yapılacak. Değerli hemşerilerim, Nurhak'ın sorunlarını bilerek geldik. Nurhak'ın temel sorunu, bakınız, nüfusun azalması en önemli sorunumuz bizim bu. 2011'deki nüfus sayımında Nurhak merkezin nüfusu 11.500. Şimdi 4.800 göç veren, nüfusu başka yerlere gönderen bir memleketiz. Bundan üzülüyoruz. Şu temiz insanları, şu temiz havayı insanlarımız bırakıp gidiyor. Ne için gidiyor? Aşı için gidiyor, ekmeği için gidiyor, eğitimi için gidiyor. Peki bunu kim düşünecek? Yerel yönetici düşünmeyecek de bunları kim düşünecek?
İnşallah 30 Mart'tan sonra Nurhak hizmetlerle şantiyeye dönecek. Gurbete giden işçilerimiz, şirkete giden işçilerimiz Nurhak'ta doyacaklar, doğduğu yerde doyacaklar. Biz insanın doğduğu yerde, yaşadığı yerde doymasını istiyoruz. Temel prensibimiz bu. Çünkü önce insan diyoruz, sonra yine insan diyoruz. Kıymetli hemşerilerim, 5 yıl önceki seçimlerde, 5 yıl önceki seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kahramanmaraş Milletvekili şöyle bir ifade kullandı. Dedi ki bizim iktidarla işimiz olmaz. Biz kazma kürekle ben cebimden çıkartırım, parkınızı yaparım dedi. Doğru mu? Peki çok uzakta değil. Şöyle arkanıza bakın. Şöyle arkanıza bakın. 5 yılda hükümetin gönderdiği, devletin gönderdiği parke taşlarını yerinden bile kaldıramadılar. Kıymetli hemşerilerim, evet, Nurhak memur kenti. Memurlarımız yaşıyor, insanlarımız yaşıyor. Çocuğun elinden tutuyoruz, eşimizin, misafirimizin elinden tutuyoruz, dışarıya çıkıyoruz. Hadi parka gidelim, hadi eğlenmeye gidelim, misafirlerimizi gezdirmeye gidelim diyoruz. Bir de ne bakıyoruz? Bırakın parkı, oturacak sandalye yok, oturacak sandalye yok. Peki ne yapıyor memurlarımız? Ya buradan tayin istemeye çalışıyorlar sosyal imkan olmadığı için, ya da hafta sonları hadi hanım, hadi evladım, hadi kardeşim, buyurun Elbistan'a gidelim, gezelim, görelim, gelirken de alışverişimizi yapalım diyorlar. Buradaki esnaf da müşteri bekliyor. Evet.
Nurhak'a güneş doğacak, Nurhak'a güneş doğacak. Bundan emin olun. Evet, bu sevdaya çıkarken bizler her yeri şu şehir merkezindeki yol gibi yapacağız dedik. Onlar ne yaptılar? Asfalt çukurlarını toprakla dolduruyorlar. Türkiye'ye örnek bir ilçeyiz. Asfalt çukurlarının toprakla doldurulduğu tek ilçeyiz. Biz yapacağımız hizmetleri Nurhak Belediyesi'nin gücüyle değil, büyükşehirin gücüyle, iktidarın gücüyle söz veriyoruz. Çünkü 2013 yılında Nurhak ilçesine yapılan yatırım 15,5 trilyon, hepimize hayırlı olsun. Şu şehir geçişi sıcak asfaltın maliyeti 4 trilyon. 4 trilyon Nurhak Belediyesi'nin 5 yıllık geliri bu. Nasıl gücü yetiyor? Nasıl ben yaptım diyor Allah aşkına. Kıymetli hemşerilerim, bir banka problemimiz vardı. Ziraat Bankası problemimiz vardı. Elhamdülillah Sayın Grup Başkan Vekilimizin girişimleri, hükümetin desteği, belediye başkanımızın da isteğiyle ona da teşekkür ediyoruz. Banka probleminden kurtulduk. 2013 yılında Kadın Toplum Merkezi 160 bin lira değerinde. Kapalı spor salonu 520 bin TL'inde. Karaçar İlkokulu 4 derslik. Karaçar Mahallesi'ne bir müjdem var. 2014 yılı içerisinde 6 derslikli yeni ilköğretim okulu yapılacaktır. Hayırlı olsun. Büyük mahallemize 8 derslikli ilköğretim okulu yapılacaktır. Hayırlı olsun. Kıyılar Pınarbaşı mahallemize 8 derslikli ilköğretim okulu yapılacaktır. Hayırlı olsun.
Biz her yer Kahramanmaraş dedik. Biz her yer Nurhak dedik. Umutlu Köy yolunun 7,5 kilometrelik kısmı 130 bin TL'ye yapıldı. Umutlu Köprüsü 66 bin TL'ye yapıldı. Helal hoş olsun. Değirmendere ıslahı 550 bin TL. Kumlar Çay Deresi 240 bin lira. Nurhak Kumlar Tatla Tarımsal Sulama 615 bin TL. Gençlik Merkezi 70 bin TL. Ağcaşar Köyü Kilitli Parke 68 bin TL. Kumlar İlkokulu çok amaçlı spor salonu 50 bin TL. Nurhak Kumlar Tatlar Kanalizasyonu 7400 TL. Barış'a da müjdemiz var. Altyapısını da yapacağız, kanalizasyonunu da yapacağız. Evet, Nurhak'ın, Kulların, Tatların, Biçinin toprağından bereket fışkıracak. Kazanç fışkıracak. 4 tane gölet projemiz var. Hayırlı olsun, helal hoş olsun. Kıymetli hemşerilerim, bizler güneş gibi sevdalı, su gibi aziziz. Bakınız, felsefemiz, düşüncemiz şu. Erkek dişi sorulmaz muhabbetin dilinde. Hakkın yarattığı her şey yerli yerinde. Bizim nazarımızda kadın erkek farkı yok. Noksanlıkla eksiklik senin görüşünde diyen Hacı Bektaş-ı Veli'nin evlatlarıyız. Yaratılanı Yaradan'dan ötürü sevin. Yaratılanı Yaradan'dan ötürü sevin diyen Yunus Emre'nin torunlarıyız. Kıymetli hemşerilerim, kıymetli hemşerilerim, şu Nurhak seçim döneminde, yerel seçimler döneminde Türkiye'ye örnek bir ilçe olacak. Şu ana kadar hiç kimse kimseye küsmedi. Hiç kimse kimseye darılmadı. Kimsenin burnu bile kanamadı. Hepinize teşekkür ediyorum. Diğer aday arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.
Peki, sağ olun. Bizler büyük olmayalım. Bizler küçük olalım. Ama sizler büyük olun. Sizler büyüyün. Gelecek neslimiz büyüsün. Ey Nurhak! Ey Nurhak! Sözlerimi tamamlıyorum. 30 Mart'ta Ali Uzun'un sizlere vefa borcunu ödemesine evet diyor musunuz? Büyük şehirle birlikte büyük Nurhak olmaya evet diyor musunuz? 30 Mart'tan sonra susadığımız hizmeti kana kana içmeye evet diyor musunuz? 10 yılda yapamadıklarını, 10 yılda hayal bile edemediklerini 2 yılda yapmaya, 2 yılda almaya evet diyor musunuz? Peki CHP milletvekilinin 5 yılda yapamadığı kent meydanı parkını bir ayda yapmaya evet diyor musunuz? Bizler de sizlere Ali Uzun olarak, Sayın Fatih Mehmet Erkoç olarak, Sayın Mahir Ünal olarak söz veriyoruz. Çünkü seviliyoruz. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.
Bu veciz konuşmasından dolayı.